Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arka, burada arkadaşıma verdiği hediyeyi açıyoruz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben e, tatil vlog çektim ya. İşte onu yemek videosu çektim ya vlog. İşte havuz vlogu ve ev vlogu gelmedi. Çünkü biz dün akşam çıkmak zorunda kaldık. Evet. O yüzden çekemedim. Köyde çekiyorum şu an. Köyde bir arkadaşım böyle bir hediye etti. Bana bir şey hediye etti. Böyle bir şey. Bunu açıyorum. Tek elimle zor olacak. Zaten açıldı hemen. Sıkı bağlamamış. Kolay açılabilsin diye. Sence bir şey yapmış. Tek elimle zorlanıyorum niyeyse. <laughs> Açtım. İçinde bir tane böyle bir kına var. Şöyle. Bir de yüzükler var bir sürü. Şimdi bu ne? Açık renkli pembe. Ne? Ay. Bu da mavi renkte yüzük. Bu da pembe renkli yüzük aynı. Nazar boncuklu. Ve mor. Mavi ile mor aynı gözüküyor ama olsun. Evet, dediğim gibi arkadaşlar çekemedim. Özür dilerim. Çünkü gitmek zorunda kaldık ve köye geldik. İşte bu kadar. Ben size bunu çekmek istedim. Böyle arkadaşım bunları hediye etmiş bana. Tarçını da göstereyim, bakın burada. Uyuyor, çok tatlı. Uyuyor burada. O zaman arkadaşlar bay bay, görüşürüz.